Değerli takipçilerim, hepinize tekrardan merhabalar. Bugünkü e, müşterimiz Acarkent sitesinden YouTube'daki videolarımızı izleyip bize ulaştı. Geberit marka gömme rezervuar tamiratı için bizi çağırdı. Şu an geldik, güvenlikteyiz. Biraz sonra içeri giriş yapacağız. İçeri giriş yaptıktan sonraki e, tamir bölümünü sizlerle birlikte paylaşacağım inşallah. Değerli takipçilerim, hepinize tekrardan merhabalar. Bugünkü videomuzda e, Geberit marka gömme rezervuar tamiratını yapacağız. Şimdi videodan önce burada testlerimizi yaptık. Arızalı olan parçamızın testini yaptık. Şöyle taşın içerisini de size gösterelim yakından. Taşın içerisinde ufak bir sızıntı var. Şimdi buradaki e, sızıntının kaynağını boşaltma grubunu söktükten sonra size göstereceğim. Şimdi burada ilk e, basma butonumuzu da e, çıkartacağız. Basma butonumuzu da şöyle alttan bastırarak yukarı doğru kendimize doğru çektiğimizde butonumuz çıkıyor. Biraz daha yaklaşalım. Şimdi butonu çıkardıktan sonra şurada çerçeveyi tutan iki tane vida var. Bunları bir tornavida yardımıyla sökeceğiz. Şuradaki klozet kapağımızı da kapatalım ki e, buradaki sökeceğimiz parçalar içine düşmesin. Şöyle vidalarımızı çıkardıktan sonra şurada çubukları kilitleyen bir parça var. Onları da çıkarmamız gerekiyor. Daha sonra şu çerçevemizi çıkartıyoruz. Çerçeveyi de çıkardıktan sonra şunu çıkarabilmemiz için şuradaki şu beyaz çubukları çevirip çıkarmamız gerekiyor. Daha sonra şuradaki çerç- e, koruyucu kapağı alacağız. Bunu da şöyle tutup kendimize doğru çektiğimizde bu da rahat bir şekilde çıkmış olur. Evet arkadaşlar, şimdi burada boşaltma grubunu sökeceğiz ama boşaltma grubunu sökebilmemiz için şuradaki ortadaki boşaltma grubunu sökebilmemiz için şuradaki köprü setini sökeceğiz. Bir de şamandıranın bağlantısını açacağız ki buradaki boşaltma grubumuzu çıkarabilelim. İlk önce vanamızı kapatıyoruz. Vanayı kapattıktan sonra haznenin içerisindeki bütün suyu boşaltıyoruz. Evet, şimdi şamandıra bağlantımızı açtık. İlk önce köprümüzü çıkaracağız. Köprümüzü şöyle yukarı doğru çekeceğiz. Köprümüzü çıkardık. Daha sonra şamandıra bağlantısını açacağız. Şamandıranın bağlantısı da buradan açılıyor. Şöyle Şamandıramız sağlam, burada çalışıyor. Herhangi bir işlem görmeyecek. Sadece boşaltma grubunu sökeceğiz. Şimdi boşaltma grubunu sökebilmemiz için ilk önce şu boşaltmayı tutan bir kitleme var. Bazı müşteriler bizi arıyor ya, diyor ki işte ben boşaltmayı yukarı doğru çektim, boşaltma çıkmıyor. Şuradaki kitlemeyi çıkarmadığınız sürece boşaltma grubu çıkmaz. İlk önce bu kitlememizi çıkardık. Şimdi boşaltma grubumuzu çıkaracağız. Boşaltma grubunu da iki parça halinde çıkartacağız. Biraz yukarı doğru çektiğimizde şuradaki şu görmüş olduğunuz parçayı sağa doğru çevirince bu parça çıkacak yerinden. Evet, parçamızı çıkardık. Buradaki parçayı da şöyle sağa doğru ittireceğiz. Bu parça da çıkacak. Şuradan şöyle tutup çekeceğiz. Evet arkadaşlar, değiştireceğimiz parça bu boşaltma grubu. Bunu bizden önce bir e, tesisatçı arkadaş gelmiş buraya. Şuradaki parçayı sökememiş. Büyük ihtimalle biraz sökmek için uğraşmış. O yüzden şurayı kırmış. Burayı kırdığı için biz mecburen bu boşaltma grubunu yenisiyle değiştireceğiz. Yeni parçamız da bu Geberit'in kendi orijinal parçası. Bu boşaltma gruplarında herhangi bir kırık olmadığı sürece şu alttaki contayı değiştirmeniz yeterli olur. Evet. Şimdi yeni boşaltmamızı takacağız. Şimdi yeni getirdiğimiz boşaltmanın şu çubukları biraz kısa olduğu için buradaki eski çıkan e, şeyleri kullanacağız. Şu başlıkları kullanacağız. Uzatmaları kullanacağız yine tekrardan. Sadece bu gövdeyi değiştirmiş olacağız. Şimdi ilk önce boşaltmamızı bunları takmadan şöyle haznenin içine yerleştiriyoruz. Daha sonra ilk önce şu parçamızı takıyoruz. Parçayı taktıktan sonra bunu takacağız. Bu da şuradaki şu dişleri gördüğünüz gibi bunlar çevirmeli. Yani burada kitleme oluyor. Bunu çevirdiğiniz süre çevirdiğiniz zaman kilitlenir bu. Çevirmeden yerine oturmaz. Onu iyice ayarlamanız gerekiyor ki boşaltma grubu kırılmasın. Evet arkadaşlar, bunu da taktıktan sonra şimdi boşaltma grubunu alt yatağına oturtacağız. Evet. Boşaltma grubumuz şu an oturdu. Daha sonra boşaltmanın şu kilitlemesini tekrar takacağız. Bunu unutmayalım. Eğer ki bunu takmazsak düğmeleri bastığımız zaman boşaltma grubu yerinden çıkabilir. Evet. Şimdi şamandıramızı tekrar geri takacağız. Şamandıramız dediğimiz gibi herhangi bir arıza olmadığı için şamandıraya herhangi bir işlem yapmadık. Şamandıra bağlantısını tekrar bu şekilde yapıyoruz.
Şimdi şamandıra bağlantısını da yaptıktan sonra buradaki köprümüzü takacağız yerine. Evet. Şimdi vanamızı açıp testlerimizi yapacağız. Evet arkadaşlar, şu an vanamızı açtık. Haznemiz su doluyor. Bakalım şamandıramız zamanında kesecek mi? Taşın içerisinde herhangi bir akıntı var mı? Onu size göstereceğim. Şu an haznemiz su doluyor. Taşın içerisinde herhangi bir akıntı yok. Öncesinden e, su dolduğu zaman hazne hemen akıtmaya başlıyordu. Evet, şamandıramız da şu an suyu kesti. Herhangi bir sorun yok. Şimdi söktüğümüz parçaları tekrar sırasıyla yerine takıp işlemimizi bitireceğiz. Şimdi ilk şu koruyucu kapağımızı takıyoruz. Daha sonra bu parçalarımızı takacağız. Şimdi çerçevemizi takıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kapağı da taktığımız zaman yine kapağı tekrar söktüğümüz gibi şöyle alttan yukarı doğru bastırıyoruz. Kapak şu şekilde yerine oturuyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, boşaltma grubunu çok rahat bir şekilde değiştirdik. Sizlere daha çok videoların ulaşabilmesi için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.